Arkadaşlar, bugün Arya'yla ters eve geldik.
Buradan buradan ya.
Hadi Arya gel.
Alsaydın ablacığım.
Arkadaşlar, Arya bugün ters eve geldi. Hadi bakalım Arya, merhaba de arkadaşlarına. Arya bak, arkadaşlarına merhaba de, sana bakıyorlar.
Anne.
Arya bak bak bak.
Anne bak.
Arya burasını beğendi. Camlar da ters. Her şey ters burada bakın. Bakın her şey orada duruyor.
Anne cama baksana.
Mutfak. Bulaşık makinesi. Ha, benim hemen üstümde yemek masası var. Şöyle çekeyim aslında. Şöyle.
Anne bak.
Şöyle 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 çekeyim.
Anne.
Şöyle koltuk takımı.
Anne.
Şöyle yemek masası. Evet.
Anne. Anne bak. Anne bak.
Şurada oturma odası var.
Baba bak kapı.
Oturma odası.
Baba bak kapı.
Nerede kapı kızım?
Bak şurada.
Şurada oyuncaklar var.
Hadi göster.
Oyuncaklar var.
Şurada.
Ters mi o da?
Şöyle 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 şöyle.
Onu da ters yapmışlar.
Evet. Ama açılmıyor.
Ya.
Şurada.
Hani göster bakayım kapıyı.
Şurada.
Ters mi o da?
Haydi. Düz.
Onu da ters yapmışlar.